Arkadaşlar herkese selamlar. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Malum konu elektrikli araç olunca, dolu bataryayı bulunca da Bilal'i getirdim.
Eyvallah.
<laughs> Sağ olsun o da bana bugün eşlik edecek. Beraber son dönemin en çok merak edilen elektrikli araçlarından birini anlatacağız. iCar'la birlikteyiz. Baba sen Çince var, İngilizce var. O yüzden sendeyiz.
Yapıyoruz bir şeyler.
Gel beraber anlatalım şimdi arabayı. Önce bir tasarımına bakalım istersen. Şimdi zaten bildiğimiz artık insanların çok sevdiği kült bir tasarıma sahip. İşte nedir? Mercedes G'den başlayabiliriz.
Toyota'dan, Land Cruiser'dan bahsettiler.
Toyota'dan, Land Cruiser'dan bahsedebiliriz. Aynen. Zaten bu arada garip bir şekilde sunumda, yani ne kadar garip tabii tartışılır. <laughs> Sunumda gösterdiler de. Şimdi biz tabii Türkiye'de alışkın değiliz rakipleri böyle işte gö- gösterip orada işte bunlara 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 benziyor. Adamlar açık açık söylüyor. Biz bunlara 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 benziyoruz ve biz de bir kült otomobil olacağız. Bu araç bütün Avrupa ülkelerinde satışa sunulacak. Dolayısıyla bunların arasına Türkiye'de girer mi?
Türkiye'de girer mi? <laughs> Girmeli bence.
Bence de girmeli. Kesinlikle girmeli. Zaten yani internette yarattığı hype'a bakacak olursak kesin girecek gibi görünüyor.
Hatta abi sana da muhtemelen buraya gelince en çok sorulan araçlardan biri o olmuştur. Yani Tiggo'lar, Migo'lar hak getire, herkes iCar'ı soruyor yani.
Herkes iCar'ı soruyor. Biz de sizin için bulmuşken inceleyelim. O zaman hızlıca başlayalım. Tasarımını zaten bahsettik. Anlatmaya gerek yok. <laughs> Görüyorsunuz da var ya klasik biraz öyle.
Öyle abi. Yani ikonlaşma var yani. Bu arabada mesela bak burada gördüğüm bütün parçalarda bir kişiselleştirme seçeneği ortaya çıkıyor.
Evet.
Yani adam diyor ki ben sana doksandan fazla şu anda aksesuar sunuyorum.
Sunabilirim diyor. Aynen öyle.
İstediğin gibi kişiselleştir bu arabayı.
Zaten yani bahsedecek de çok detay var aslında. Ne kadar böyle sade gibi görünse de mesela burayı vurmuşlar. <laughs> Konumuz bu değil ama köşelerinde radar sensörü var.
Aynen. M M Wave radarlar.
Bu işte aynen sokaktan vesaire park yerinden çıkarken başka araçlar işte göremediğiniz noktalarda herhalde devreye giriyor.
Orada da D J I ile çalışmışlar. D J I'nin otomatik kısmıyla.
Aa, bak güzel detay.
Çok güzel bir teknoloji var. Hem de uygun fiyatlı arabalara bu teknolojileri getiriyor yani.
Sunuyorlar.
Seviye iki Plus burada otonom sürüş var. Bu kadar ucuz bir arabada on beş bin dolara.
Ya gerçekten. on beş bin dolarlık bir arabayla birlikteyiz bu arada. Yani hani bu kadar aslında e, olay yaratmasının da bir diğer sebebi o.
Aynen öyle.
Başlangıç fiyatı on beş bin dolar Çin'de. Batarya özelliklerinden, menzil özelliklerinden falan bahsedeceğiz. Bak mesela güzel bir cam filmi yapmışlar.
Çok da gayet güzel görünüyor.
<laughs> Aynalı gayet güzel duruyor. Şu arkada C kapı kolu da evet enteresan. Şimdi geçeceğim oraya. Şu C ve D sütunları arasında mesela burada bir cam yok. Bu biraz tartışılıyor ama hani zaten sürücünün çok bir kör noktasını e, yaratacak bir durum değil aslında baktığında. Hani orada aşırı karanlık hissetmiyorsunuz. Bence bunun bir diğer sebebi de şu. Koltuklar bakın normalde kapıyı açtığınızda buradadır ya, burada bayağı geride. Şuraya falan geliyor. Dolayısıyla zaten küçük bir bagaj var nispeten. Aa, içi de açık renk güzel görünüyormuş ha.
Gayet güzel abi.
Ondan da bahsederiz. Böyle beş kollu jantlar var. Bizi linçlediğiniz, daha önce Frontera'da linçlediğiniz o kara jant dedik diye dalga geçtiğiniz o jantları bu araçta da kullanmışlar. Tabii ki tasarım olarak kullanmışlar. Tabii şu an buradaki araçta o yok ama normalde işte o kara jant gibi, saç jant gibi duran jant tasarımları da var ama onlar alüminyum olarak kullanılmış. Burada normal beş kollu iki yüz altmış beş kırk beş yirmi bir ebadında yirmi bir, evet.
Yani bu kadar küçük bir araba yirmi bir inç yani.
Enteresan duruyor ama daha da güzel tarafı hiç böyle spacer takmaya gerek bırakmadan bak tam sıfır böyle ucu ucuna çamurluğun başladığı yere denk gelecek şekilde yapmışlar. Ekstradan bir modifiye yapmaya çok gerek bırakmamışlar yani baktığınız zaman.
Şurayı da komple değiştirebiliyorsun abi. Burada istediğin gibi oynayabiliyorsun.
Güzel.
Farklı paneller var. Hem ön tarafta ızgara kısmında değişiklik yapılabiliyor. Hem burada İstediğin gibi stiline göre, keyfine göre parçalar ekliyorsun.
Ekleyebiliyorsun.
Sana özel bir araba oluyor. Milyon tane farklı iCar olabilir yani.
Bak şurada da sensörler var. Radarın dışında bak buradaki, yani park sensörü mü bilmiyorum ama çünkü kenarda park için kullanılan sensörler var. Tamponda da var. Şurada da bir ekstra sensör var. Şimdi dikkatimi çektiği için paylaşayım istedim.
Bunlar da büyük ihtimalle ultrasonik ama normalde ben diğer arabalarda abi çok belki senin de dikkatini çekmiştir. M M Wave radar mesela ortada olur. Arkada iki tane yan yana yani farklı, yani D J I'nin burada kullandığı teknolojiden dolayı muhtemelen farklı bir teknoloji.
Evet. Köşede evet, köşelerde ben de ilk defa görüyorum bir otomobilde. Biraz farklı aynen. Aynen. Bu arada tabii biz bu aracı şu an direkt gösteriyorlar bize ama hani herhangi bir bilgi vesaire vermediler. Biz de bildiğimiz kadarıyla sizinle paylaşmaya çalışıyoruz. Boyu kaç metreydi?
dört virgül dört metre civarında herhalde bu.
dört nokta dört metrelik bir otomobilden bahsediyoruz. Yani bayağı küçük bir G serisi. Hatta dur arkaya gelmişken bagajını da açalım. Bagajı şöyle amortisörlü bir bagajı var. Böyle bıraktığınız yerde duruyor. Bir yere kadar kendisi açıyor. Sonra böyle elinizle açıyorsunuz zaten. Bayağı böyle elektrikli gibi de çalışıyor ha amortisör. Güzel ayarlamışlar. Minnoş bir bagajımız var ama bak böyle gidiyor alta kadar. Yani evet, dört kişi için gayet yeterli.
Arkadan itiş olmasına rağmen.
Motor dediğin gibi buradan çok bir alan çalmamış. Burası da güzel. Şöyle yanları da saklama alanları yapmışlar. Yani az önce dışarıda bahsettiğim kısım burası. Yani normalde buraya böyle küçük de olsa bir cam koyarlar ama hani bu otomobilde o yok. Zaten yüksek tavan olduğu için şimdi içeride geçeceğiz. Orada da bahsederiz. Bayağı böyle şey geniş, ferah hissettiren bir iç mekanı var diyebiliriz. Safety box diye bir şey yapmışlar buraya bile. Baksana bir şunu tek elimle açamıyorum. Şuna bas bakayım.
Uf, burada da kocaman bir alan varmış.
Ha, e güzel. Aynen. Buraya da.
Ha, arka tarafı kullanabiliyorsun o şekilde.
Ha, daha dışarıya doğru uzuyor.
Ha.
Ha, onun için yapmışlar. Güzel. Bak Avrupalılara hemen burada da ufak göndermeler aynen.
<laughs> Doodle'lar.
Oraya ne yapmış?
Kaçmak için abi. İçeride seni hapsederlerse.
Ha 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 şey değil mi? Evet, o Amerika pazarında falan da onu zorunlu yapmışlardı.
<laughs>
Hadi geçelim o zaman, içine bakalım bir de. Bak koltuğu falan ayarlamadan biniyorum. Bu arada bak önce şu malzeme kalitesini göstereyim. Ya bu bence bayağı dolu bir araba bu arada. Hani fuarda baktığımız arabalarda kapı üstleri böyle şey değildi. Deri kaplı değildi. Bu üst paket muhtemelen.
Ya muhtemelen yirmi bin dolarlık versiyon.
yirmi bin dolarlık ama yirmi bin dolar bile bedava yani böyle bir araba için baktığın zaman. Bu arada çok güzel basamaklar var içeri bin, inip binmek için. Çok güzel kapı kolları var. Bak kalite, yani bayağı kaliteli plastik, böyle alüminyum gibi duran.
Abi sana bir soru. Sence Tiggo'dan daha iyi kaliteli mi? Yani malzeme sanki daha bir yukarıda görünüyor.
Bence Tiggo'dan daha kaliteli.
Ve hani fiyat skalası aynı olmasına rağmen daha bir araba olduğu için daha iyi malzeme kullanabilmişler diyebilir miyiz?
Diyebiliriz, diyebiliriz hocam, diyebiliriz. Buyurun, buyurun, misafir gibi durmayalım dışarıda.
Allah.
<laughs> Şöyle bakalım. Şimdi ben tabii koltuğu ayarlamadım. Normalde biliyorsunuz hep koltuğu kendime göre ayarlayıp bakıyorum ama hani o kadar güzel bir aks mesafesi var ki bak bir karıştan fazla muhtemelen ben şimdi otursam bu koltuğu öne bile alırım, öyle söyleyeyim. Bu koltuk geride yani, şu B sütunundan pay biçebiliyorum. Bak Bilal'in boyu daha uzun. Senin boyun kaçtı abi?
bir seksen bir abi.
Maşallah.
Ayağımı, <laughs> ayağımı koyacak alanım da var burada.
<laughs> Bayağı. Ha o da çok güzel aynen.
Bayağı
Koltuğun altına ayağınızı da sokabiliyorsunuz. Bayağı bir alan var. Bak buraya da yapmışlar.
iCar'ın ikonunu eklemişler. Kapı içleri böyle. Şeyde Atto üçtekine biraz benzer bir filemsi bir şey yapmışlar. Cam açma tuşlarını yine yukarı koymuşlar. Bak baş mesafesini gösteriyorum. Bilal göstersin. Bilal'in boyu da <laughs> daha uzun.
Ben, ben abi ben, ben niye böyle kaldım ben acaba? En şeyde oturuyorum yine yetişmiyor yani.
Bak beş beş parmaktan fazla yani. Hani bayağı bir baş mesafesi var.
Kutu gibi bir araba olunca öyle oluyor.
E, tabii. Bak ikimiz de iri insanlarız bir de. Hani şey, bu arada koltuk, bu arabanın oturma düzeni iki artı iki, yani ortada birisi için yer yok. Hani normalde hep beş kişiliktir ya otomobiller. Burada dört kişilik bir otomobille birlikteyiz ve Aa, Gökhan, Gökhan kalsın abi orada şimdi.
Gökhan'ı çağırayım abi. İstiyorsan oturalım.
Kol dayama yok dolayısıyla. Yani arkada tam boy tane koltuk olduğunu söyleyebilirim. Koltukların arkasında böyle filelerimiz var. Yani çok güzel bak şu detaylar falan görüyor musun?
Evet.
Şu alyan detayları.
Muhtemelen bunu da değiştirebiliyorsun abi.
Evet evet bir sürü parçasını dediğin gibi serleştirebiliyorsun. Sunroof var mıydı hatırlamıyorum. Ama galiba bu otomobilde sunroof yok. Yani hatta genel V yirmi üçte yok diye hatırlıyorum ama emin değilim.
Hmm.
Ee, onu kontrol ederiz. O zaman hadi bir de öne geçelim. Bak offroad aracı gibi olduğu için buraya da böyle tutamakları koymuşlar.
Hmm.
Çok güzel, çok. Vallahi çok bayıldım. Bak burada da bir N F C yazısı var. N F C kartla da açabiliyorsunuz. Kapı kolu bir garip ya. Kapı kolu bir garip. Bak koltuk ayar mekanizması. Buralara bile şöyle ufak tefek vida yapmışlar. Hani o offroad ruhunu vurgulaması için. Bak kapı eşiğinde V yirmi üç yazısı var. Ön kapıdaki aynı kontrolleri bu şekilde. Koltukları <laughs> binemedin değil mi benim yüzümden bile?
<laughs> Sıkıntı yok abi.
<laughs> Her defasında bir adım atıyor, ben bir şey anlatıyorum. <laughs> Şuralarda da şöyle koltukta detaylar var. Buraya iCar yazısını işlemişler. Efendim buyurun, buyurun lütfen buyurun. Ya burada şey yok, torpido yok.
Ha.
Torpido olmadığı için de buraya bir askı yapmışlar. Komple deri, buralar deri. Şurada bir içeride materyal var. Böyle asfalta benziyor, pütürlü. Born to Play diye bir plaka yapmışlar buraya. Sarı renkli bak burada şeyler var. Havalandırma menfezlerinde ufak detaylar var. Bu ekran on beş nokta altı inç muhtemelen Chery'nin diğer modellerinde de kullandığı ekran. Burada herhangi bir ekran yok. Head-up display yok. Bak şuraya da koymuşlar minnoş iCar'ı. Bakar mısın ha şeye? Mesela bu bence gereksiz. Şimdi far yükseklik ayarı otomatik olabilir artık. Hadi değilse de hani bu kadar göstereceğin bir şeyi bence Ha, niye yer ayırdın ya da başka fonksiyonel bir şeyi öyle havalı bir şekilde koy.
Niye o kadar yer ayırdın oraya?
Çünkü mesela bakıyorsun abi bak sürüş modlarına bak. Mesela burada aksiyonlu maksiyonlu kocaman bir tuş yapmış. Baya böyle dışı metal, içi plastik ama hoş duruyor yani. Bakar mısın? Eski şeylere benziyor bizim amfilere. Onların dairesel ses açma tuşları vardı ya böyle.
Aynen. Kalite de gayet iyi.
Kısaltla.
Bu şey e, offroad'a hani gönderme şeklindeki bu vidalar da çok güzel.
Aynen onlar da çok güzel duruyor. Onun dışında burada bir N F C kartla açabileceğimiz aynı zamanda herhalde kablosuz şarj da var burada.
Hmm.
Orada kartımız var, dışarıda göstermiştim onu ben.
Büyük ihtimalle. Şurada ufak bir soğutma alanı var galiba.
Bir kol dayamız. Ha aynen. O şeydir o.
Ha şey kablo.
Kablo, kablo için o.
Ha.
Demek ki kablosuz değil o. Ama niye N F C koymuş oraya onu anlayamadım. Bir göz var orada. Ha o.
Oo.
Orada iki tane.
Hem kayıt için.
Evet. Hem D V R kayıt için. Herhalde oraya küçük U S B takıyorsun flash bellek. İki tane de Type-C var. Bir tanesi görüntü aktarıyor aynı zamanda.
Hmm.
Data aktarıyor. Diğeri de normal şarj için kullanılabiliyor. Bak şurada, şurada bile küçücük adam şey yapmış.
Bu detaylar çok hoş. Burası zaten yani ekrana çok fazla girmiyorum. Buradaki arayüzde sence şey var mı Bilal?
Burada da bir Huawei esintisi olabilir abi.
Huawei esintisi var gibi. Bana da biraz öyle geldi.
Yani iyi. Yani seksen bir elli beş Snapdragon var bunda. Yani TOGG'daki TOGG'da da kullanılan aynı zamanda.
Evet, yeni bir chipseti kullanıyor. Aynen.
Bu arada yüzde elli şarjla iki yüz elli gösteriyor. Muhtemelen seksen iki kilowatt saat bataryalı olan bu.
Heh. Hadi gelelim şimdi dolu bataryayla batarya gibi.
Abi.
<laughs> Anlatalım abi. Şimdi iki tane var bizim bildiğimiz ama normalde üç galiba, değil mi?
Bir tane daha gelecekmiş.
Evet.
E, orada fiyat neredeyse on iki bin dolara falan düşüyor. Yani on iki bin dolar civarında giriş seviye bu kadar da güzel görünmeyen, daha da böyle basic bir model olacak.
Düşüyor. Evet. Daha basic. Evet.
Orada üç yüz kilometre civarında elli kilowatt saat, kırk kilowatt saat civarında bir batarya olacak. altmış kilowatt saat e, giriş seviye L F P batarya var. Ondan sonra gelen. Bir de en üstte seksen iki kilowatt saat N M C batarya.
Evet.
Orada menzil beş yüz elli kilometreye kadar çıkıyor.
Çıkıyor. Bir alt pakette galiba dört yüz.
Aynen.
kırk kilowatt saat olan da üç yüzlere kadar geliyor. Aynen. kırk kilowatt saat, altmış kilowatt saat ve seksen kilowatt saat olmak üzere.
seksen iki.
Hepsi L F P değil ama seksen bir kilowatt saat olan L F P.
Evet, aynen. Aynı şasiye sığacak çünkü.
Diğerlerinde N M C kullanılıyor.
E, yaklaşık herhalde iki bin altı yüz seksen milimdi bunun şeyi, dingil açıklığı.
Evet, aks mesafesi tabii tabii tabii.
Aynı yere sığdırıyor. Bu kadar kompakt bir araba ve hani bence işte iSwift'ti galiba platformun ismi. Doğuştan eğitimli bir platform olduğu için abi.
Evet, aynen. <laughs> Önemli, önemli.
E, bu araba iç kısmı ne kadar geniş gördün yani.
Tabii, doğru söylüyorsun.
Gerçekten.
Doğru söylüyorsun. Vallahi bayıldım.
Kesinlikle.
Bir şey diyeceğim, biz kullanacağız bunu değil mi bir de şimdi?
Herhalde büyük ihtimalle orada da devam edelim abi.
E hadi o zaman devam, yolda devam ederiz o zaman. Hadi. Evet, Bilal'i gönderdik. İki tane Çinliyi aldık. Yolumuza devam ediyoruz. Hay. <laughs> Şimdi o beyaz aracı, Bilal'le anlattığımız aracı orada statik olarak bıraktık. Onlar da kendi kanalları için video çekiyorlardı. Oyalanmayalım diye hemen burada gri olanı aldık. Şimdi bizim bu kullandığımız araçta diğeri gibi çift motorlu. Önde elli beş kilowattlık, arkada yüz kilowattlık bir motorumuz var. Toplamda gücümüz yüz elli yüz elli beş kilowatt yapıyor. Yani normalde aslında baz versiyon yüz otuz altı beygir gücünde. Sadece arkadan içli olan versiyon. Burada işte iki yüz beygire çıkıyor ve sıfır yüzünün altı saniyeler civarında olduğunu söylediler. Bakalım deneyerek göreceğiz. Bu arada ilk izlenim bayağı böyle G, G serisi kullanıyor gibisiniz. Hani bilmiyorum daha önce G serisinde binme şansınız oldu mu ama hani motor kaputu önde böyle bütün halinde dönüyor. Siz her şeyi buradan görebiliyorsunuz. Dik bir ön cam var. Ama çok hakim bir sürüş var, onu söyleyebilirim. Şimdi şöyle bir hızlanalım. Burada küçük bir parkur var. Bakalım buradaki performansına bakalım. Bayağı yumuşak bir süspansiyon sistemi var, onu söyleyebilirim rahatlıkla. Ee, ve şey hani ağırlık dağılımını çok güzel yapıyor ve hissettirmiyor. Şimdi normalde böyle köşeli otomobillerde heh, birazcık bak yakın döndüm. Böyle köşeli otomobillerde birazcık hissettirir hani ağırlık dağılımını. Normalde hisse-, hissettirir. Hani bu otomobilde onu çok fazla hissetmiyorsunuz. Bayağı yumuşak ama bu arada böyle kendisini çok fazla salmıyor. Yani tabii ki yirmi bir inçlik jantların da bunda ciddi manada etkisi var. O yüzden hani keyifli bir sürüşü olduğunu söyleyebilirim. Hani çok rahat rahat böyle yol alabileceğiniz bir otomobil. Turu sadece bana birazcık zayıf geldi. Onu şimdi tekrardan bir deneyeceğim. Tur anlamında hani Belki otomobilin boyu küçük diye yeterli olacağını düşünmüş olabilirler. Ama şimdi az önce bir manevra yaptım ve orada birazcık bana turu zayıf geldi açıkçası. Ama onun dışında dediğim gibi yani sonuçta bu otomobili alıp bir performans beklentisi içinde olanlar hayal kırıklığına uğrayabilirler. Yani en azından piste çıkılacak bir otomobil değil günün sonunda. Ama oldukça verimli bir şekilde kullanabilecekleri bir araç. Şu anda mesela yüzde elli üç batarya kapasitesi veriyor ve yüz seksen dört kilometrelik bir menzil var ki bu otomobil böyle kapalı alanda pistte kullanılan bir araç. Dolayısıyla hani onu göz önünde bulundurduğunuz zaman ne kadar verimli olabileceğini tahmin edebilirsiniz. Ben çok beğendim. Şimdi bir Bilal'i de bıraktık tabii. O da şimdi kendi çekimini yapıyor. Kapanışı onunla birlikte yaparız. Şimdilik iCar'dan sürüş namına anlatabileceklerim bu kadar. Daha fazla bilgiye ulaştığımızda bu otomobil Türkiye'ye gelirse ki iki bin yirmi altı yılında gelmesi muhtemel görünüyor. O zaman daha fazla bilgiyi sizinle paylaşıyor oluruz. Evet arkadaşlar, sonunda iCar videosunun sonuna geldik. Sağ olsun Bilal'i yakaladım. Onlar da çekimini tamamlamış. Çocuğa dedim hani bir videoyu bitirmedik, hani faydalandık kendisinden, sonra da videoyu kapatmış gibi olmayalım diye yakaladım.
Bitirelim abi. <laughs> Eyvallah abi. Ne demek?
Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Biliyorsunuz bütün yorumları okuyorum. Varsa kafanıza takılan şeyler orada cevaplarız hepsini. iki bin yirmi altı yılında Türkiye'ye gelmesi bekleniyor iCar'ın. Hepinizin çok merak ettiği bir otomobil olduğunu bildiğim için dilimiz döndüğünce anlatmaya çalıştım. Var mı unuttuğumuz bir şey?
Abi unutmak ne kelime? <laughs> Hiçbir şey unutmadık bence ama arabanın Türkiye'ye gelmesini merakla bekliyoruz yani kesinlikle.
<laughs> Evet evet. Evet biz de heyecanla bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abi ağzına sağlık tekrardan.
Eyvallah.
Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın.